Evet arkadaşlar merhaba. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu birazcık önemli bir konu. Şu açıdan önemli. Birçok insanın aslında dikkat etmediği ve sonucunda da bazen yaralanmalarla, bazen vefatlarla sonuçlanabilecek bazı problemli durumlar yaratan yaya geçidi kullanımının birazcık önemi veya doğru bilinen yanlışlar, göz ardı edilen bazı riskler, bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi burada öncelikle tabii ki bizim video konseptlerimizin de vazgeçilmezi olan videolarımız, bunu biliyorsunuz artık. Gene bir video hazırladım, bir video buldum. O video üzerinden önce bir izleyeceğiz. Sonra videodaki işte eksik gördüğüm veya işte bana göre yanlış olan noktalardan birazcık bahsedeceğim. Tabii ki sonra da sizin görüşlerinizi aşağıda sizlerden isteyeceğim. Bunun için şimdiden lütfen görüşlerinizi aşağıya yazmaktan kesinlikle geri durmayın. Sizlerden özellikle rica ediyorum. O zaman isterseniz lafı da daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Önce bir videomuza bakalım. Daha sonra zaten bununla alakalı detaylı bir şekilde konuşacağız. Evet. Şöyle videomuzu açıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim öncelikle. Burada görmüş olduğunuz gibi normal akan bir trafik. Şurada yaya geçidi var. Burada da bir tane yayamız bekliyor. Arabalar zaten geçiyorlar. Yani böyle otobanvari bir yol değil. Burası bildiğiniz normal cadde yolu. Mesela bu burada da var. Yani bulvar yolu gibi deniyor. Yani bulvar daha böyle akışkan bir yol ama üzerinde daha çok böyle yaya geçitlerinin olduğu, özellikle yayaların yaya geçitlerinin olduğu alanlarda hız mesela 50 kilometreye kadar düşüyor, düşmesi gerekiyor. Yasal olarak bu böyle, zaten oralarda yazıyor. 50 kilometre tabelası var böyle. Ama onun haricinde de yanlış bilmiyorsam 82 kilometre hız limiti. Ama yayaların olduğu, yaya geçitlerinin olduğu yerlerde de 50 kilometreye düşmek zorundasınız. Şimdi buradaki mevzuda Burada görmüş olduğunuz yaya biraz sonra arkadan gelecek olan araba tarafından vuruluyor. Yayaya vuruluyor ve yayamız yaralanıyor. Şimdi bu noktadaki isterseniz bir izleyelim. Ondan sonra zaten detaylı bir şekilde üzerinden geçeriz. Şimdi dikkat edin bakın. Bak. Adam durmadı veya dalgınlığına geldi. Bilemiyorum.
Öbürü de. Şuna.
Evet, gördüğünüz gibi. Evet, adam durmadı gitti. Yüksek ihtimalle. İşte paniklemiş de olabilir. Yani her şey olabilir. Tabii oraya geleceğiz. Ama kritik nokta şurası. Bakın. Bakın gördünüz mü bakın. Buradaki araç ufak bir yavaşlıyor ama bu araç yani ya fark etmiyor ya da fark etse bile birazcık geç kalıyor frene basmakta. Ve daha sonra da hani vurmanın vermiş olduğu şokla belki gidiyor. Yani sonrasında tabii bu ileriyi göremediğimiz için çok fazla bununla alakalı böyle yanlış bir ithamda da bulunmak istemem. Ama yani tabii olan oluyor. Yani neticede vuruyor. Şimdi bakın. Bakın. Bakın bu araba da durmadı aslında. Fark ettiniz mi? Bu da devam ediyor. Yani evet bu yavaşladı ama burada beyaz araç son anda bir sanki frene dokunur gibi oluyor ama dokunmuyor da olabilir. Yani onu bu videodan çok fazla anlama şansımız da yok. Gördüğünüz gibi vurdu. Evet, yana aslında bir nevi araba kaydı gibi oldu.
Öbürü de.
Şimdi bunlar tabii arkadan gelenler durdu ama diğer araçlar çekim alanından çıkmış oluyor. Şimdi burada bu birinci bakış açısı arkadaşlar. Şimdi önemli olan bir nokta daha var. Şimdi burada arabaya bakmaktan ziyade sizlerden ricam sadece lütfen bakın. Sadece yayaya dikkat etmeniz. Burada sadece bir yayaya bir dikkat eder misiniz? Bakın. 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 Görüyorsunuz değil mi? Şimdi burada aslında bizim benim özellikle dikkat çekmek istediğim nokta çok yavaş bir şekilde yürüyor ve arabanın tam geldiği anda sanki duruyor.
Öbürü de.
Yanlış görmediysem. Şimdi bakalım tekrardan. Bakın, bakın çok yavaş ve o anda arabanın geldiğini aslında bakın, bakın, bakın. Bakış açısı aslında arabayı görebilecek pozisyonda. Bakın arabaya bakıyor. Bakın tam şu anda zaten arabanın muhtemelen durmayacağını veya duramayacağını anladığı için şu el otomatik olarak savunma refleksi olarak kalkıyor.
Bakın son anda aslında bir hamle yapmaya çalışıyor ama tabii ki artık çok geç. Şimdi bununla alakalı isterseniz evet videonun sohbet kısmına geçelim. Şimdi burada ben özellikle şu noktaya değinmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi buna birazcık iki yönlü bakmak lazım. Bir, kesinlikle araç faktörü. İki, yaya faktörü. Çünkü bu iki faktörlü. Yani bu neye benziyor biliyor musunuz? İletişimde monologla diyalogun farkı nasıldır? Tekil konuşmayla karşılıklı konuşma. Şimdi burada da buna biz bir tekil konuşma gibi yaklaşamayız. Niye tekil konuşma gibi yaklaşamayız? Bizim burada kabul etsek de etmesek de trafikteysek trafik çok yönlü bir kavram. Yani burada bizim bir şeyleri yok saymamız demek onun yok olduğu veya gerçekte olmadığı veya bize tanınan hakkın her anlamda geçerli olduğu anlamına gelmiyor. Yani burada şöyle bir problem var. Evet, önce yaya, yani böyle bir yasa tanınmış ve güzel de bir şey. Yani ben baktığınız zaman şimdi aracım var ama araç kullanmadığım zamanlarda yaya geçidi kullanıyorum. Aslında bir yaya olduğum bir faktör de var. Yani ben hem araç kullanıcısıyım hem de bir yayayım. Şimdi burada tek taraflı bakmak birazcık bizi yanlış bir sonuca götürebilir. Bizim burada iki taraflı bakmamız, iki taraflı değerlendirmemiz gerekiyor. Birazcık daha gerçekçi yaklaşmamız gerekiyor. Şimdi önce yaya faktörü güzel bir faktör ama burada bizim dikkat etmemiz gereken nokta ne biliyor musunuz? Önce yaya kuralında yaya geçitlerinin kullanımıyla alakalı bazı gerçekleri göz ardı etmememiz gerekiyor. Karşımızdaki insan, şimdi biz yaya açısından bakalım. Düşünüyoruz. Önce yaya diye bir yasa var. Ben bu yasaya göre gayet yaya geçidini kullanabilirim ve gelecek olan aracın da beni görüp durması gerekiyor düşüncesine kapılıyorum. Ama şimdi orada ben eğer şu faktörleri göz ardı edersem, bir, nedir o? Adam dalgın olabilir. İki, herhangi bir işte madde etkisinde veya işte yasaklı bir şey kullanmış olabilir. Üç, çok hızlı geliyor. Bununla alakalı kontrolü tam anlamıyla sağlayamayacak olabilir. 4, kendi hür tercihiyle önce yaya kararına bu noktada saygı göstermemeyi seçiyor olabilir. 5, gayet Koyulan yasaya da saygı gösteren, duyarlı, bütün kurallara uyan, duyarlı, düzgün bir vatandaş olabilir. Bakın 5 farklı aslında ne saymış olduk? Seçenek saymış olduk. Şimdi genellikle tabii ki herkes birdir diyemiyorum. Şimdi burada dediğim gibi biz eksiği konuşuyoruz. Yani burada herkes aynıdır demek yanlış bir genelleme olur. Bunun tabii ki karşısındayız ama burada şimdi şunu göz ardı etmemek gerekiyor. Ben mesela trafikte de çok gözlemliyorum. Her iki açıdan dediğim gibi. Genellikle insanlar birazcık işte bu önce yaya durumunu birazcık suistimal etme girişiminde bulunuyorlar. Yani arabayla giderken mesela, bu arada şunu söyleyeyim, yani ben gerçekten azami ölçüde ciddi manada biraz titizimdir ve trafik kurallarına dikkat ediyorum. Şimdi 50 ile gidilmesi gereken yerde 50 ile gitmeye birazcık dikkat ediyorum. Hatta bu yaya geçitlerinin olduğu noktalarda hızımı düşürsem bile bir tık açıktan alıyorum ki hani karşı taraf bununla alakalı dediğiniz gibi biraz önce bahsettiğim gibi bir anda atlar, çocuk olur, ne bileyim çok farklı işte belki bir hayvan çıkabilir. Yani her ihtimali bir nevi gözetmeye çalışıyorum. Çünkü o bazı yolların aralarında yeşillikler oluyor. Yani tam anlamıyla aslında yaya geçidinin içerisini veya karşı şeridi göremiyorsunuz. Bu noktada bu sürücüler için çok büyük bir risk. İşte o yüzden zaten yaya geçitlerinin olduğu noktalara 50 kilometre yazısını koyuyorlar. Çünkü bir aracın durabileceği en güvenli hız 50 kilometre. Yani o noktada siz aslında fark ettiğiniz andan itibaren 50 kilometrede gidiyorsanız frene bastığınız anda aracın durma mesafesi çok kısalmış oluyor ve biz bu noktada çok avantajlı konuma geçiyoruz. Ama şimdi konudan da çok uzaklaşmayalım. Bu videodaki problem aslında dediğim gibi iki taraflı bakmak gerekiyor ve biraz önce de aslında bahsettiğim gibi 5 faktör saymıştık ya araç kullanımıyla alakalı sürücünün bakış açısını temsil eden. Şimdi yaya burada o 5 bakış açısından sadece bir tanesini kabul ediyor. İşte hata bu. Yani ne diyor? Bu adam durmak zorunda veya bu hanımefendi durmak zorunda. Ama ya durmazsa? İşte durmadığı noktada biraz önce izlemiş olduğunuz gibi sıkıntılı süreçler ortaya çıkıyor. Ha bunun tabii ki şunu diyebiliriz. Ya ama işte vurdu ama bedelini ödeyecek. İşin o kısmı bizi ilgilendirmiyor. Neden ilgilendirmiyor biliyor musunuz? Bu kazayı geçiren kişilerden bir tanesi sizin yakınınız olsaydı, vuran kişinin veya kurala uymayan kişinin ceza alacak olması yakınınızın zarar gördüğü gerçeğini değiştirecek miydi? İşte biraz önce de bahsettiğim noktaya dönecek olursak, işin gerçekçi kısmından uzaklaşıp beklentimizle alakalı kısmı cımbızlarsak sonuç gerçekleştiğinde acı gerçeklerle maalesef yüz yüze kalıyoruz. Ha bunun olmaması için ne yapmalıyız? Birazcık daha geniş perspektiften düşünüp önlem alarak her farklı faktörü göz önünde bulundurarak, yani her faktörü göz önünde bulundurmak demek şu demek. Kişi dediğim gibi durmayacak olabilir, dalgın olabilir, herhangi bir maddenin etkisinde sağlıklı karar veremiyor olabilir gibi saymış olduğumuz bütün faktörlerin gerçekleşme olasılığını göz ardı etmeksizin hak üstünlüğü bizde olsa bile dikkatli bir şekilde karşıya geçmemiz aslında bizim hem kendi can güvenliğimiz hem de karşı tarafın suistimaline açık durumları birazcık daha azaltmamız anlamına geliyor. Bu noktada bizim bu gerçekçi yaklaşımımızla beraber aslında önceliği biz kendimizi korumaktan yana almış oluyoruz. Şimdi gelelim araç bakımından. Yani şimdi yaya bakımından inceledik, baktık. Her açıdan birazcık değinmeye çalıştık. Şimdi bu işin bir de araç bakımından olan kısmı var. Şimdi sürücüler, ki ben de bir sürücü olarak biraz önce anlattığım gibi, ki sizler de muhtemelen sürücüsünüz. Şimdi muhtemelen birçoğunuzun da başına gelmiştir ki benim başıma da geldi. İki defa çok ciddi şekilde yayayla böyle burun buruna geldik. Süratli falan da değildim. Biraz önce anlattığım gibi. Yani genellikle çok dikkat ediyorum. Ona rağmen bakın. Şimdi bunun sebebi ne oluyor biliyor musunuz? Yaya geliyor. Şimdi atıyorum iki şerit burada, iki şerit burada var. Ortadan dediğimiz o refüj, işte sulama kanalları bilmem ne bunlar var diyelim. Şimdi gidiş iki gidiş iki dönüş. Ortada refüj, o sulama kanalı dediğimiz o aralığın olmasına rağmen kişi karşı şeritten geliyor ya. Şimdi karşı şeritten geldiğini gördüğüm anda mesafe de varsa ben tabii ki stabil bir şekilde devam etmeyi seçiyorum. Şimdi burada sorun ne oluyor biliyor musunuz? Bazen şunu yapıyorlar. Şimdi belki çok saçma gelecek ama inanın bu oluyor. Oradan geldiğini görüp buradan normalde yürürken bir anda koşmaya başlıyorlar. Yani şimdi burada yani tabii ki her görüşe saygı duyuyoruz ama çok fazla koşmamızın da bir anlamı yok. Niye yok? Yani orada beni durdurmaksa eğer amaç, evet koşabiliriz. Yani orada koskocaman araba durdu. Sen geçtin ve şimdi burada diyorum ya, karşılıklı saygı da çok önemli. Bakın çok önemli bir faktöre değindim. Karşılıklı saygı. Yani belli tanınan hakları suistimal etmemek en doğru yaklaşım olacaktır. Bu bir. İkincisi, yaya kullanımını ekstra yavaş bir şekilde gerçekleştirmek. Şimdi ben gene kendi adıma konuşacağım. Kimseye de bu noktada ithamda bulunmak istemem. Çünkü en iyi bildiğim kendi yaptığım. Yani ben kendi yaptığımı çok iyi biliyorum. Çünkü kendim bunu uyguladığım için buna hakimim. Ama insanlardakini %100 gözlemleyemediğim için kimseye bu noktada yanlış bir yakıştırma yapmak istemem. Şimdi ikinci sıkıntı, dediğim gibi yavaş kullanım dedik ya. Ben mesela Diyelim kırmızı yanıyor veya herhangi bir şekilde bir ışık yok. Şimdi kırmızı yandığında zaten duruyoruz. Yeşil yandığında geçerken bile kontrol ediyorum ben kendi adıma. Ama şimdi diyelim ki ışık yok. Biraz önce gördüğünüz gibi, gördüğünüz o videoda ışık yoktu mesela. Şimdi ışık yoksa burada bizim o zaman dikkat etmemiz gereken temel nokta ne? Çok basit. Tabii ki aracın gelip gelmemesi, yolun müsaitliği, gelen aracın durabilecek konumda olup olmaması. Şimdi bunların hepsini gözetmemiz gerekiyor. Dediğim gibi bakın neden? Kendi sağlığımız ve herhangi bir kazanın doğmaması adına. Çünkü burada bazı gerçekler var. Şimdi düşünün ki büyük tonajlı bir araba, mesela bir jip veya bir bu noktada bir işte dolmuş, yüklü bir dolmuş. Şimdi frene bastığınız anda bunu kullananlar bilir. Bilmiyorum yani kullananlar varsa da lütfen yorumlara bunu belirtin. Durma mesafesi yüklü arabalarda veya ağır tonajlı arabalarda, yani bu kamyonlardan bahsetmiyorum, işte atıyorum bu jip gibi mesela, tabii ki daha da uzuyor. Ha burada bizim şunu da dikkate almamız gerekiyor. Tabii ki hızı da çok önemli ama dediğim gibi her şey ihtimal dahilindeyse bu noktada bizim bazı şeyleri göz ardı etme lüksümüz yok. Çünkü göz ardı ettiğimizde videoda görmüş olduğunuz gibi belki hatanın çoğunluğu sürücüde veyahut da şimdi ben trafik polisi değilim <laughs> bilemiyorum ama belki de yayada. Ama buradan şöyle bir sonuç çıktı, doğru mu? Kaza oldu, yaya yaralandı ve artık yayayı bekleyen bir tedavi süreci olacak. Belki de hayati bir tehlike doğacak. İşte bunlar bu yüzden göz ardı edilmemesi gereken gerçekler. Anlatabildim mi? Ha, bununla alakalı biraz önce bahsettiğim nokta o yüzden çok önemli. Bu hakkı bir de ekstra olarak bunu yavaş bir şekilde orayı kullanarak sürücüyü bu noktada rahatsız edici bir şekilde gerçekleştirmek bu noktada sürücüler tarafından saygısızlık olarak algılanacağından dolayı bir sonraki noktada nasıl bir sonuç doğuruyor biliyor musunuz? Sürücüler bu noktada belki de durmak istemiyor veya oradan geçeceğini görürken hemen geçmek istiyor. Çünkü benim de mesela yaya olarak bunu gerçekleştirdiğimde bazen başıma geliyordu. Yani araçlar mesela böyle bir tık uzak, yayanın geçeceğini veya işte benim bu noktada geçeceğimi gördüğümde birebir şahit olmuşluğum vardır. Yani bir tık daha böyle hızını artırıyorum. Yani aman ben geçeyim. Çünkü hani orada bir daha durması, kalkması falan filanı ona muhtemelen bu noktada birazcık sıkıntılı geliyor. O yüzden arkadaşlar bakın. Dönelim en başa. Bu arada çiftlerde de çok önemli. Diğer videolarda onlara da değineceğiz bu arada. Ama çok önemli bir kriter var. Yani bu çiftler için de çok önemli olan bir kriter ama insanlar arasında da olması gereken bir kriter. Bu aslında toplumsal normları, toplumsal düzeni, toplumsal iyiliği teşvik edecek bir özellik ve gerçekten çok işe yarar bir özellik. Ne biliyor musunuz? Saygı. Karşılıklı saygı olmazsa inanın bana toplumsal güzellik de olmaz. O yüzden toplumsal saygıyı lütfen oluşturmak için herkes birazcık elini taşın altına koysun. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara belirtin. Ve sizce bu noktada hatalı olan taraf kim? Yorumlara bunu da belirtirseniz mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.